Ülkemizin insanları. Terörize oldun mu kardeşim canını okurum. Ben özel harekata sesleniyorum. Bir daha sesleniyorum. Yaralı almayın. Emniyet güçlerine sesleniyorum. Kimseyi yaralı bırakmayın. Biz affedersin yılan beslemeye razıyız. Akrep beslemeye razıyız. Kurt canavar beslemeye razıyız. Ama bu melunları beslemeye razı değiliz. Hapislere girmesin kimse. Ne dağda bırakın, ne şehirde bırakın, ne ovada bırakın. Allah'ınızı seviyorsanız bırakmayın. Allah ne verdiyse. Nişanınız keskin olsun. Hiçbir mermi boşa çıkmasın. Allah bombalarını bağlarken patlatsın. Araçlarını kafalarına geçirsin. Allah nefes alamayacak bir sıkıntıya soksun onları. Beyin takımıyla tetikçileri Allah birbirine düşürsün. Emperyalistlerle çakallarını